Estetik bir gülüşe sahip olabilmek için protezle birlikte periodontoloji ve ortodonti gibi diğer diş hekimliği branşlarıyla sanatsal bir ekip çalışması yapmak esas. Ben de kliniğimde bu multidisipliner yaklaşımla estetik diş hekimi olarak 25 yıllık bilgi birikimi ve tecrübemle birlikte sanatımı ortaya koyuyorum. Gülüş estetiği kişinin yüz şekli, cinsiyeti, yaşı, karakteri ve bulunduğu sosyokültürel ortama göre belirleniyor. Bunlarla birlikte yüzün simetrisi, dudaklar, diş etleri ve dişlerin formu ve dizilişini etkiliyor. Doğru gülüş tasarımıyla kişinin daha genç veya daha sofistike görünmesi mümkün olabildiği gibi daha sağlıklı görüneceği ve özgüveninin de yerine geleceği su götürmez bir gerçek. Doğada göze estetik görünen her şeyde, bu canlı ya da bir cisim olabilir, matematikçiler bir altın oran olduğunu tespit etmişler. 1.618. Mesela Leonardo da Vinci'nin muhteşem eseri Mona Lisa. Onun gülümseyişinin unutulmaz olması bu altın oranla ilişkilendiriliyor. Estetik bir yüzün çeşitli bölgeleri arasında gülüşünün güzel olduğunu düşündüğümüz kişilerin diş boyutlarında, dişlerinin dizilişinde, etrafında onları çevreleyen pembe dokularda da bu oran dikkati çekiyor. Yani gülüş tasarımı yaparken sadece dişler üzerinde çalışmak yeterli değil asla. Diş etleri ve dudaklar da ahenk içinde olmalı. Gülüş estetiğinde matematiksel ve sanatsal bir harmoni var yani. Burada pembe estetik kavramı devreye giriyor. Biraz da bunu açalım. Pembe estetik son zamanlarda medyada çok sık rastladığınız bir kavram. Tatmin edici bir sonuç için dişler kadar diş etlerinin de sağlığı, rengi, seviyesi ve simetrisi çok önemli. Diş eti estetiği, dişleri çevreleyen dokuların sağlığı konusunda uzmanlaşmış periodontolog tarafından yapılır. Örneğin diş eti çekilmesiyle ortaya çıkan seviye bozuklukları ve aşırı uzun diş görünümü düzeltilebilir. Bunun tersi de mümkün. Mesela gülümseme sırasında diş etlerinin fazla görünmesi, gummy smile diye isimlendirilir. Rahmetli Kemal Sunal gibi. Bu estetik bir sorun. Uygun koşullarda periodontal cerrahi ile diş etlerinin daha az görünmesi ve diş boylarının uzatılması sağlanabilir. Hatta bazı durumlarda diş formları ve renkleri çok iyidir. Sadece diş eti estetiği ile, yani diş etlerinin seviyelerini düzelterek istenen gülüşü yakalayabiliriz. Bir de diş etlerinin koyu renklenmelerinden bahsedebiliyoruz. Genellikle esmer bireylerde görülen bu durum yine bir gingivoplasti, yani diş eti cerrahisi ile pembe diş eti rengine dönüştürülebilir.